Havalar dinleyeceğiz.
Evet evet
Öyle mi?
Daha bir sürü türkü dinleyeceğiz.
istek yağıyormuş. Rejiden istek yağıyormuş.
Yemeklerimizi yapacağız ama ondan önce bir düne gitmek istiyoruz.
Onların hepsini okuyacağız. Dün İzzet abi de izlemiş bu arada.
Ben izledim tabii dün programınızı.
Gerçekten
Çok izledim o ufak kızın Elif'in.
Elif. Elif Kocaman.
kocaman.
Elif kaç yaşında?
Soyadı Kocaman, soyadı Kocaman kendi kendi minicik ama
Koca. Kendi küçük ama.
Ama çok
kocaman bir yüreği var Elif'in.
Kaç yaşında?
güzeldi.
yirmi beş yaşında abi, yetmiş iki santim.
Hepimizi fethetti.
yirmi beş yaşında
Dünyanın...
Hayat dolu, enerjisi çok tatlı bir e, kız diyeyim.
ya. Çok iyiydi evet, ben seyrettim sizi.
Yani inanılmaz bir şeydi. Hepimizi gerçekten çok etkiledi. Dünkü görüntüleri şöyle bir izleyelim. Sonrasında İzzet, İzzet Yıldızhan'la e, devam edeceğiz efendim. Buyurun. Elif, Elif sen neler ettin Elif.
Hoş geldin.
Bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Makyaj yapmamışsın kız.
Çünkü saçımı kestirdim.
Saçını kestirdim, makyaja gerek yok diyorsun.
Saçını kesti.
Makyaja gerek yok.
Ben zaten doğal güzelim diyorsun.
Daha güzelim.
Seni yerim.
Ay yerim be. Normalde yapıyor musun peki makyaj böyle rimel, allık falan sürüyor musun? Hiç öyle heves ettin mi?
Kuaföre gidiyorum.
Kuaföre gidiyorsun. Makyajla aran iyi değil.
Evet.
Ay sen.
Bak saçının önüne bak, bir şeyler attırmış. Bak bir renkler attırmış böyle bak.
Böyle bir renk mek mi attırdın sen, bu kendi rengin mi saçını?
Kendim rengi.
Ay ben seni yiyeyim ya.
Bak küpelere bak, küpelere bak.
Kız bir lokma bu. Bir lokma.
Kaç yaşında?
yirmi beş miydi, yirmi iki miydi?
Kendisi tanıtsın bize. Şimdi sen nereden geldin? Kaç yaşındasın?
Anlat sen bize.
yirmi dört.
yirmi dört.
Evet.
Kaç yaşındasın? Ya şey, e, nereden geldin?
yirmi dördün içinde Kadirli'den geldim.
Os- Osmaniye'den değil mi?
Kadirli Osmaniye.
Kadirli Osmaniye. Ne yapıyorsun sen şimdi evde?
Nasıl
Neler yapıyorsun?
Çizgi film, çizgi film izliyorum.
geçiyor günlerin mesela? Ay seni yerim ben.
Televizyonda.
Koskoca kızsın, çizgi film niye izliyorsun sen?
<laughs> Her şeyi
yirmi dört yaşında.
Evet.
Bizi de izliyor musun?
muhalefet Alişan hadi.
Evet.
Benim en çok seviyorsun Çağla abla.
Sen nasıl bir soru sordun ya?
Dur bir dakika.
Tamam.
He?
Ben seni televizyonda izledim.
Ay canım benim.
Ay. Evet.
Evet.
Nasıl geçiyor günlerin? Sadece çizgi filmi seyrediyorsun. Neler yapıyorsun mesela?
Evde televizyonun sehpasını siliyorum.
Televizyon sehpasını siliyorsun.
Ev işi de mi yapıyorsun sen?
Evet, ıslak mendille siliyorum.
Aferin.
Islak mendille.
E genç kız tabii yirmi dört yaşında yapar.
Çizgi filmi izliyorum, sonra evi temizliyorum diyorsun.
Aferin.
Soruyorlar bak, seyircilerimizden soru geliyor şimdi, merak ediyorlar. Yemek yap...
Annem yapıyor, ben yapamıyorum.
En çok sevdiğin yemek ne?
Mercimek çorbası.
Ay ben seni yerim. Bizde de kış çorbası var bugün.
Tüh, keşke mercimek, keşke mercimek çorbası yapsaydık Elif için.
Olsun, kış çorbası yaptık biz de.
Evet.
Sever misin böyle çorba mı seviyorsun en çok?
Evet.
Et yemiyor musun?
Aa niye yemiyorsun? Annem bu boğazdan ne geçsin, bundan ne geçsin, bundan.
Ay, ay.
O yüzden mesela yemekte zorlandığın için mi yoksa tad olarak mı sevmiyorsun? Yoksa istediğin her şeyi yiyebiliyor musun?
Yiyorum, çorba türü daha çok seviyorum.
Ha daha rahat oluyor belki
Çorba türü.
Evet.
de. Ay.
Annesi de burada. Geldi evet, Hatun teyze. Anne bak, annen de orada, bak annene.
Hoş geldiniz siz de.
Evet.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Dilerseniz siz biraz bahsedin bize ondan ve rahatsızlığından, aslında boyunun bu kadar e, gelişmemesinin sebebinden.
Evet. Şimdi çorba türü bir şeyler yiyorum da ağzında dişleri yok. Baksana alemcası siz.
Ha, dişleri mi yok?
Dişlerinin olmadığından dolayı katı türlü yemekler yiyemiyor.
He.
Ha, o yüzden.
Çorba türü şeyleri yiyor. Hatta her şeyleri can istiyor da yiyemediğinden dolayı biz yediremiyoruz. Şimdi boğazına duruyor diş olmadığından dolayı.
Peki e, peki kaç yaşından sonra böyle hani durdu?
Ee, şimdi gelişim yok. Gelişim olmayınca da dişler dökülmeye başladı.
Bir kemik rahatsızlığı yaşadı, öyle mi?
E, vallahi kemik rahatsızlığını bilemiyorum da doktorlara götürdük. Herhangi bir e, bazı yönlerden akrabalıktan dediler. Götürmedim doktor da kalmadı inan ki ne. Bir Ankara'ya getirmedim. Balcalı'ya getirdim. İki üç kere götürdüm, getirdim. Fakat hiçbir şey yok.
Kaç kardeşler?
Dört.
Dört. A- abisini de gördüm ben, abisini de tanıdım.
Elif'e sorsana kardeş, kaç kardeşsiniz diye.
He? Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz.
Elinle göster, bana da gösterdin ya demin.
Dört.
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 Şey, okuma yazma öğrenmedi ama...
Okuma yazma da önceleri çok istedi. Sonra da götürdük. De şeye götürdük sonra da yetişkinler için üç aylık bir öğretmen şey ettik. Öğretmen e, okuttu, götürdü, getirdi, Allah razı olsun. Fakat Elif harflerin hepsini biliyor. Harfleri toparlayamıyor.
Hmm.
Tembellik mi yapıyorsun kız?
Harfleri biliyor.
Yok.
Ha?
Artık acaba belki
Çok da istedi yani, okumayı da çok istedi ama olmadı.
olmadı.
Hmm. Sayıları falan biliyorsun ama.
Olmadı dedi.
Biliyorum.
Harikasın.
Peki sen dünyada konuşulan bir kızsın sonuçta. Değil mi?
Dü- dünyada herkes tanıyor seni.
Evet.
Nere, nerelere gidiyorsun? Nereleri gezdin? Mesela Osmaniye dışında nerelere?
Yani nasıl bir duygu mesela?
İstanbul'a geldin mi daha önce?
Geldim.
Geldin. Sevdin mi İstanbul'u?
Evet.
Nesini sevdin en çok? O Boğaz Köprüsü'nden baktın mı aşağı denize?
Evet baktım.
Beğendin mi?
Beğendim.
Denize girdin mi sen denize?
Girmedim.
Neden?
Hiç girmedin mi denize?
Çünkü deniz altında korkuyorum ben.
Aa, ben seni kucaklar sokarım ya. Aşk olsun. Kimse böyle ne bileyim iste, istemedin mi? Tedirgin mi oldun? Yoksa mesela isteseydin atıyorum seni abin alır sokardı yani denize. Sen çekindin belki.
Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Olsun, yüzmeyi bilmek gerekmiyor.
Biz sana öğretiriz. Çok kolay.
Kıyıda kum, kumdan kale yaparız falan. Çıp çıp bir şeyler. Gir yani denize.
Yüzmeyi bilmiyorum ki.
Ama olsun, ben git demiyorum sana, uzaklara açıl demiyorum ama girip oynayabilirsin. Birazcık hafif böyle birisi seni kucağına aldığında böyle dalgalarla oynayabilirsin. Belki de cesaret edemedin.
Oynar oynar.
Ama dalga yutar beni.
Ay seni yutar mı?
Yutar. <laughs>
Seni ben yutacağım şimdi. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada da e, ikincilik biliyorsunuz ona ait. Birincilikte dünyanın en kısa kadını altmış iki santim. Şimdi
on santim senden daha kısa biri var.
Evet.
Gördün mü onu sen?
ekranlarda o da az sonra geleceğiz.
Gördüm, Çinliydi.
He?
Amerikalıydı.
Amerikalı mı?
Evet.
Şurada galiba arkamızda olması gerekiyor.
Ha şurada. Hmm.
Ha, şurada Amerikalı olan kız.
Amerikalı. Bu senden daha kısaymış.
Acaba bu kaç yaşında? Bu bayağı ufacık bir şey.
Tanıştın mı onunla?
Tanışmadım mı?
Tanışmadın.
O benden daha kısa.
O senden daha... O senin burana geliyor bak. on saatlik kısa burana geliyor. Bak dikkat et, o topuk mopuk yer seni geçer ha.
<laughs>
Dikkat et.
Tamam.
Ona göre.
Bir kulunu çok sevdim. Tık geri vermiyor.
Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Ona verdim. Geri vermiyor.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Çok sevdim. Sevmiyor. Beni ona verdim.
Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Geri vermiyor.
Elim kolum çaresizim, bu canımı sen ver, benden
Bağlandı. Siz kaldım. Ben benden
Almak.
almak.
istiyor.
Ya! Peki.
Helvayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Helvayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yari elimden, boynumu büke koydum. Aldın yari elimden de boynumu büke koydum. Ankara'nın
Bağları da
büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da.
ne zaman sarhoş olsun.
Oh, Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Yarın bizi izlemeyi unutma. Televizyon karşısında bol bol oyna, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Sana selam yollayacağız, tamam mı?
Tamam.
Sana selam yollayacağız. Elif'in sevdiği şarkıyı çalın, Ankara ile bitirelim.
Ankara'yla bitiriyoruz.
Hadi, hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş oldum da kaldıramayan kolları.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorum.
Dün söz vermiştik.
Elif'i Elif'i soyadı gibi kocaman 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 öpüyoruz buradan.
Selamlarımızı yollayacağız demiştik. Çok
Tabii
Annesinin ellerinden öpüyoruz, babasının,
öpüyoruz.
ben tabii bunu bunu böyle izlediğim zaman insan anne baba olunca çok daha başka duygulara giriyor, biliyor musunuz?
kardeşlerine selamlar.
Tabii ki sen tabii ki duygusal bir, en azından şunu ifade
Tabii ki.
Tabii ki abi.
edeyim, sanatçısın. Sanatçı insan duygusaldır.
Çok hassas biri Alişan da, evet.
Ben tabii bir baba gözüyle bakıyorum. Tabii Allah kimsenin Allah kimseye böyle bir dert vermesin.
Amin. Amin.
Bunu dert olarak saymak lazım zaten. Yani bir evladın gözünün önünde bu halde oluşunu veya sakat olduğunu düşünsene yani.